Hepinize selam millet. DipperTv kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Okey yüz bir Plus'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Hadi videoya başlayalım. Bir tane oda bulup hemen girelim. Şurası mesela. Umarım güzel bir el verir. Bakalım, okeyimiz yok. Muhteşem. Şöyle hemen dizelim. Hı hı. Böyle çok yüksek sayı var ama hiç yüksek değil. O yüzden kötü. Şöyle yapsak. Hıçkırık tuttu. Çiftim de yok ki ya. Neyse. O bana bir sarı sekiz gelse güzel olur veya on üç. Siyah değil ya. Aziz Allah, ezan okunmaya başladı. Bu burada kalsın. Adam attı aldı ama. Eğer bir iki el içinde böyle güzel bir taş falan gelmezse büyük ihtimal bu oyundan çıkarım. Direkt diğer oyuna geçerim. Çünkü el çok kötü. Yapacak bir şey yok. Oh shit. Ben bu oyundan direkt ayrılırım çünkü yani oynamaya gerek yok. Hatta şunu da çekeyim. Çift verdi de yani bir işe yaramıyor. Hadi gitsin. Ayrıl masadan. Odayı hızlı bulursam burayı kesmem diyecektim ki buldum. Oyun hızlı başlasın. Hadi bakalım. Daha demek ki şanssızlık. Umarım bu elde de şanssız olmayız. bir, iki, üç var. on üçler var. Burası var. Bu el güzel gibi. Şöyle şöyle. Hmm. Bunu da aldık. Güzel. Şurada dursun, hatta şöyle yaparsak daha güzel olacak gibi. Şöyle güzel. bir, iki, üç, dört çiftim var. Güzel.
Hmm, hmm, hmm. Eğer elimi yükseltecek güzel bir taş gelirse direkt açacağım. Umarım gelir. Veya birisi benden önce yüz otuz yüz kırk açmazsa. Hadi bakalım. Hmm, kötü taş. Hadi attım gitti. Da dörde atayım. Dörde hiç gerek yok çünkü. En azından ikileri birleştirebilirim. Bir kalbiniz vardı. Onu hatırlayın. Üf be. O Cüneyt açtı mı diyecektim ki şimdi açtı. yüz otuz yedi. Bu kötü oldu. Hadi be Mesut be, hadi be. Bir tane güzel taş at açalım. O değil. Ben çift açacağım var ya büyük ihtimal. At şunu. Benim şu an toplamda bir, iki, üç, dört ve beş çiftim var. Okey. Güzel. Aynen esnedim be. Şu an yorgunum biraz. Banyodan çıktım. O yüzden biraz esnemem var. Sen çift mi açtın ya? Eğer çift açtıysa bana da böyle bir on bir falan gelirse, mavi on bir çok iyi olur ya. Ama mavi on bir gelirse açabiliyor mu? Açabiliyorum. Aynen, bana bir mavi on bir lazım. Bak işte ya. Bak işte ya. Siz değil babacım ya. At şunu. Son taşa bağlı. Hadi bakalım. Ay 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 ay.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Daha demin de söylediğim gibi yorgunum ve esniyorum. Açamadık arkadaşlar, açamadık. Neyse açacağız şunu. Bugün ikide iki kaybettik. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bu videoluk da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.